İkinci haftanın dördüncü konusu ise dil türleri. Dil türleri. Dilimin, dilin, dilin tanımında konuştuğumuz gibi dilin en önemli özelliği iletişimi sağlamasıydı, anlaşmayı sağlamasıydı. Demek ki anlaşmayı sağlayan her türlü aracı biz dil olarak kabul edebiliriz. Geniş anlamda anlaşmayı sağlayan her türlü aracı dil olarak kabul edebiliriz. Onun için pek çok dil türü, daha doğrusu pek çok anlaşma sistemi dil adıyla isimlendirilmiştir. Bunlardan bazılarına kısaca bazılarından kısaca bahsedecek olursak şu isimleri verebiliriz. Birincisi ana dili. Ana dili. İnsanların doğuştan getirdiği genetik özelliklerini de kullandığı, kendi kültürüne göre değerlendirdiği dile biz ana dili diyoruz. Her zaman kullandığımız dildir ana dili. Bizim ana dilimiz Türkçedir. Bir başka e, dil türü olarak özel dilleri verebiliriz. Özel diller e, belli bir grubun, belli bir kesimin kendi aralarında anlaşmayı sağlamak amacıyla e, kullandıkları ve daha çok terimlere yer verdikleri dille, dile diyoruz. Özel dil olarak e, belli bir grubun, belli bir topluluğun kendi içerisinde anlaşmayı sağlamak amacıyla ve daha çok terimleri kullanarak, terimlere yer vererek kullandıkları dile özel diller diyoruz. Bu özel dillerde e, diller mesleklere, yaşa göre değişkenlik göstermektedir. E, mesela örnek olarak doktorların dilini verebiliriz. Terzilerin dilini verebiliriz. Yaşa göre değişkenlikte ise gençlerin kullandığı dil ile belli bir yaş seviyesine gelmiş insanların kullandığı dil arasında mutlaka farklılıklar olmaktadır. Bu farklılıklar da özel dil olarak görülmektedir. İşte nesiller arasındaki anlaşmazlıktan kastımız bu. Belli bir yaştan sonra e, dil değişiklik, değişiklik göstermektedir. Burada gençlerin şu dili kullanırken şunlara dikkat etmeleri gerekiyor özellikle. İnternet ve cep telefonları yüzünden gençler kendilerinden önceki nesille gittikçe anlaşmazlığa düşmektedirler. Buna dikkat etmek gerekiyor. Özellikle ünlüleri kullanmayarak, e, Türkçe kelimelerin yerine yabancı kelimeleri, İngilizcelerini özellikle seçerek bir yeni bir anlaşma sistemi geliştirmeye çalışmaktadırlar. Bu ise Türkçenin özünü bozmaktadır. Çünkü bunlar yavaş yavaş yazı dilini de etkilemektedir. Öyle ki e, kağıtlarımıza, öğrencilerin yazdığı kağıtlara baktığımız zaman ünlü harflerin artık kullanılmadığını görüyoruz. Cep telefonunda onları kullanmaya kullanmaya artık gençler yazılarında da kullanmıyorlar. Konuşmalarında da Türkçe karşılıkları varken bunları bir kenara bırakarak İngilizcelerini tercih etmektedirler. Hatta o kadar ileri gidiliyor ki çoğu zaman aynı kelimenin e, aynı anlama gelen hem İngilizcesini hem Türkçesini kullanmaktadırlar. Mesela full doldur kelimesi. Aynı anlama gelen kelimeler. Ha, belli bir süre sonra bu ikisi beraber gidiyor ama belli bir süre sonra ne olacak? Doldur kelimesinin yerini full kelimesi alacak ve Türkçe kelime yok olacak. Böyle böyle yavaş yavaş onlar ne olacaktır? Unutulmaya yüz tutacaktır. Buna çok dikkat etmek gerekmektedir. Özel diller içerisinde argoyu da düşünebiliriz. Ee, argo özel diller içinde yer alır ama özel dillerden ayrılan özellikler de vardır. Argo da yine belli bir grubun, belli bir kesimin kendi aralarında anlaşmak amacıyla kullandıkları dildir. Ancak argonun özelliği gündelik dilde var olan kelimeye, kelimenin anlamını değiştirerek ona yeni bir anlam yükler. Argo, gündelik dilde var olan kelimenin anlamını değiştirerek ona yeni bir anlam yükler. Buna örnek olarak ot kelimesini verebiliriz. Ot kelimesi gündelik dilde, ortak dilde küçük bitki anlamını taşımaktadır. Ancak bu belli bir gruba geçtiği zaman ot kelimesinden uyuşturucu anlamı çıkmaktadır. Argo'nun en önemli özelliği ve özel diller içinde yer almasına rağmen özel dillerden farklılığı budur. Bir başka e, dil türü içerisinde yapma dilleri sayabiliriz. Yapma diller de e, insanların sonradan oluşturdukları e, doğal dillere benzetmeye çalıştıkları dillere diyoruz. Bunlar içerisinde en meşhuru Polonyalı e, Zamenhof'un ortaya koyduğu bulmacalarda da çıkan Esperanto adlı bir dildir. Esperanto adlı bir dildir. Bunlar e, farklı dilleri konuşan insanların rahatlıkla birbirleriyle anlaşmaları amacıyla e, dil bilimciler tarafından ortaya çıkartılan dillerdir. Pek çok çalışma yapılmıştır bu konuda. Ama biraz önce söylediğim gibi en meşhuru Esperanto adındaki dil olmuştur. Türklerden de bu konuda uğraşan uğraşanlar vardır. Bunlar içerisinde Mehmet Muhittin Efendi'nin Bali Bilen adlı çalışmasını dikkate alabiliriz, söyleyebiliriz.
Bunun dışında işaret dili, maddi dil olarak e, kabul ettiğimiz diller vardır. Anlaşmak amacıyla konuşmanın dışında işaretleri kullandığımızda, bazı nesneleri kullandığımızda ki e, dile de biz bu ismi veriyoruz. Anlaşmayı sağlamak için biz konuşmanın dışında renklerden faydalanabiliriz. Ee, biraz önce söylediğim gibi bazı nesnelerden faydalanabiliriz. Daha önceden bunlar kullanılmıştır. Günümüzde artık çoğu yoktur ama bir duman, bir davul gibi, e, siren sesi gibi, trafik ışıkları gibi. Bunlar da anlaşmayı sağladığı için birer dil olarak geniş anlamda kabul edilebilirler. Kırmızı ışık yanınca duracağımız bize anlatılmak istenmektedir ve biz de bunu anladığımız için anlaşma gerçekleşmiştir. Bunun dışında iki tane daha büyük dil türümüz vardır ki asıl üzerinde duracağımız dillerden birisi de budur. İkinci haftanın bir başka e, konusu da konuşma dili, yazı dili.